Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Amma ba'd, fel evvelu Allah Celle Celaluhu vel ahiru Allah Celle Celaluhu vel zahiru Allah Celle Celaluhu ve men kâne fî kalbihi ve lisânihi Allah femu'inuhu fid-dâreyni Allah ve men kâne fî kalbihi ve lisânihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyni Allah ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Teravih var mı diye bir sual yazmış kardeşimiz. Evet, teravih namazı kılınıyor camide. Hanımlar da teravih namazına gelebiliyorlar. Buyurun gelin. İnşallah. Teravih var. Namazla ilgili sorulara devam ediyorduk. Ramazandır, kusura bakmayın. Yani bu arada ben çayımı yudumlayacağım. Siz de çayınızı yudumlayabilirsiniz. Serbest. Hakkınızı helal edin. Evet. Miraç'ta namazın elli vakitten beş vakitte indirildiğine dair rivayet doğru mudur? Doğruysa bu hadisi nasıl anlamamız gerekir? Uzunca bir hadisi şerif var. Yani olay şu. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten yaklaşık bir buçuk yıl önce Hazreti Ayşe annemizin vefatı, Ebu Talib'in vefatı, amcasının vefatı Aleyhisselatü Vesselam'ı bayağı bir sarstı. Bir arayış içerisine girmişti zaten. Rabbimiz hikmetini, ayetlerini belirt- göstermek üzere kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Miraç'a kadar götürdü biliyorsunuz. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Bazı harikulade olaylarla karşılaştı. Nihayet Sidretül Münteha denilen mevkiye vardı ve orada bizatihi Cenab-ı Hak ile keyfiyeti meçhul buluştu. Ama yüz yüze mi görüştü, perde arkasından mı görüştü? Tabi bu konuda gelen iki rivayet var. Bir tanesi Hazreti Ayşe annemizden. O diyor ki hayır görüşmedi ama öbür tarafta İbn Abbas yoluyla gelen e, rivayet diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak ile perdesiz olarak görüştü. Allahu alemi bu muradi. Şimdi tabi orada elli vakit namaz farz kılındı ve bunu ben Buhari'den de okudum. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Musa Aleyhisselam insanlar bunu yapamazlar, git Rabbine tekrar söyle derken böyle bir gidişi gelişi olduğu Buhari'de rivayet ediliyor, anlatılıyor. Allahu alemi bu muradihi ne derece doğru bilmiyorum. Şimdi bu hadis doğru ise bundan nasıl bir mana çıkarmak lazım? Bakalım buna ne diyor? Bu hadise bildiğimiz veya bilmediğimiz birçok hikmetleri içermekle birlikte bu hikmetlerden biri beş vakit namazın sevabının kim bir iyilik yaparsa ona onun on katı ecir verilir. Ayeti kerimesi ile de ifade edildiği üzere elli vaktin sevabına denk olmasıdır. Belki burada hani bize verilen bir mesaj vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Musa Aleyhisselam ile Cenab-ı Hak arasına gidip gelmesinde bakın bu elli beş vakit namazı hakkıyla eda edin, boş durmayın, bırakmayın, hafife almayın, küçümsemeyin, tehir etmeyin. Çünkü benim merhum dedemin bir sözü vardı. Çok acayip hoşuma giderdi. Bu şiirin tamamını bir türlü bulamadım. Araştırdım, araştırdım. Sabah böyle erken kalkardı. Kısa boylu dedemdi rahmetli. İstiklal gazisiydi rahmetli. Efendim, sabah namazına kalkarken o Erzurum'un buz gibi soğuk havasında şunu söylerdi abdest alırken: kılın kullar, kılın namaz, namaz sizi mahrum komaz. Belki bu dediğim elli yıllık bir hikayedir. Kılın kullar, kılın namaz, namaz sizi mahrum komaz derdi. Onun için burada da men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha, her kim bir iyilikle gelir ise, bir iyilik yaparsa ona yaptığının on katı vardır. Bir vakit namazı eda ederseniz Allah size on vaktin sevabını verir. Her kim bu beş vakti eylerse eda, elli vaktin ecrin eyler hak ata. Bu hadisi böyle anlamakta fayda var. Evet, amaç peygambere eziyet etmek değildir. Amaç bize ders vermektir. Ben böyle anladım bu hadis-i şerifte. elli vaktin ecrini eğer Kazanmak istiyorsak o elli vaktin çabasını da vermemiz lazım. Emeksiz yemek olmuyor. Değerli kardeşler, acizane otuzuncu yılımı, otuz yıldan fazla bir aşkın süredir bu mesleği icra ediyoruz. Öyle bir şeyimiz oldu ki hani herhangi bir üstümüzde bir kimse olmadı. Çalıştığımız yerlerde genelde yiğit yer diyebileceğimiz öyle yerlerde görev yaptık elhamdülillah. Hani merkeze uzak ama içerisi dolu bir mekanda görev yaptım. Böyle hani kültür seviyesi oldukça yüksek olan bir yerdi. İster istemez bu hal bizi yani okumaya, araştırmaya itti. Ben şunu söyleyeceğim, hani otuz yıl her hafta kürsüde bir sohbetimiz olur mutlaka. Ramazan gecelerinde sohbetimiz olur. Hafta içi sohbetimiz olur malum elhamdülillah. Araştırırsınız ama şunu tecrübe ettim ki en iyi bildiğim bir konuyu bile eğer önceden hazırlık yapmamış isem kürsüye çıktığımda ben anlattığımdan zevk alamıyorum, tat alamıyorum. Cemaatimin de adeta benim yüzüme bakışlarından sen bu dersi çalışmamışsın, sen bu işe emek vermemişsin, sen bunu, bunu hak etmiş, oraya çıkmış değilsin dediklerini de anlıyorum. Yaklaşık on beş yaşında hafız oldum elhamdülillah. elli yıldır Kur'an'ı ayakta tutmaya çalışıyorum. İnanın bana Kur'an-ı Kerim'i tekrar etmeden bir vakit dahi namaz kıldırmaya hala bir cesaretim yoktur. Mutlaka oraya ama açacağım sayfayı illa bir fotoğrafını çekeceğim, onun o sayfayı göreceğim. Siz de şahit oluyorsunuz. Sabah namazlarında ancak o şekilde namaza durabiliyorum. Sözün özü şu, azizim, ne yaparsan yap, emeksiz yemekten hayır gelmez. Ye- yemek emeksiz ekmekten hayır gelmez. Bunu böylece bilir. Önce çaba sarf etmek lazım. elli vaktin sevabını almak istiyorsak, bize ders ise ders işte bu. O zaman elli vakitlik de emek vermek lazım. Geçelim. Namazın çeşitleriyle ilgili hükümler. Vitir namazı nedir? Vitir namazı nasıl kılınır? Sual. E bu namazı hocam biliyoruz. Şimdiye kadar hani sorulduğu zaman yatsı namazı kaç rekat? on üç rekat cevabını alıyoruz bazen. Oysa yatsı namazı on rekattır. Peki vitir namazı ne oluyor? Vitir namazı geceye ait bir namazdır. Onun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hani teravih namazlarını zaman zaman sekiz olarak kılardı. Bugün biz de sekiz olarak eda ediyoruz. Zarurete binaendir.
Ve mescide geldiğinde bir gün böyle yirmi rekat olarak cemaatine namaz kıldırdı. İnsanlar habire hücum ettiler. Peygamber aleyhissalatü vesselam da hani ertesi gün gelmedi. Ta ki neredeyse artık imsak vakti girdi girecek. Peygamberimiz hala Peygamberimizi bekliyor sahabe. Efendim onlara namaz kıldıracak gibi. Fakat Peygamberimiz gelmiyor. Soruyorlar neden bugün gelmedin? Bunun üzerinize farz olmasından korktum. Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz hani her halükarda ümmetini düşünen Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam böyle bir hani karar vermiş. Ama daha sonra Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh birçok yeniliğe imza atmış. Mesela Kur'an'ın toplanıp bir araya gelmesinde en büyük pay onundur. Devlet teşkilatını kurmuş, belediye teşkilatını kurmuş, askeriye teşkilatını kurmuş. Peygamberimizin yapmadığı birçok uygulamayı devleti sistematize etmiş. Ve bir gün mescide de gelmiş, herkes bir yerde. Demiş ki bu böyle olmaz demiş. Ben peygamberden görmüştüm. Bir imam tayin ediyor ve teravih namazı yirmi rekat olarak o gün bugün elhamdülillah eda ediliyor. Kimisi biraz hızlı kılar, kimisi biraz yavaş kılar. Herkes kendi gücüne göre. Kimisi hızını gösterir, kimisi imanını gösterir. Bu iş böyle. Cemaatten cemaate de fark eder. Şimdi bakıyorsunuz, ha bu teravih Ramazan gecesinin farkında olan cemaat hangi hoca ağır namaz kıldırıyor ona giderim. Şimdi Türkiye'den bizi izleyen kardeşlerimiz var. Son üç yıl elhamdülillah teravih namazını bir rekat Kur'an, bir rekat namaz, bir, bir sayfa Kur'an, bir rekat namaz, bir cüz, yirmi sayfadır. Üç yıl öyle yaptık. Ha şuna şahit oldum. Bakın keşke bunu, bu pandemi olmasaydı bu sene deneyecektik inşallah, belki seneye. Keşke bu namazı, vitir, teravih namazını da burada bu geleneği uygulayabilmiş olsak. seksen dakika sürüyor bazen, yetmiş, seksen, cüzün durumuna göre, bizim ezber yapımıza göre. Efendim, inanın hiç senin arkanda cemaati olmaz diyen insanlar gelip arkamda cemaat oldular. Bu böyleymiş, böyle olmalıymış, böyle değerlendirilmeliymiş. Bunu gördüm. E hocam bugün mesela Utrecht'te, Eyüp Sultan'da bunu denesek olur mu? Vallahi de olur, billahi de olur. Hem de çok diğer zamanlardan daha fazla bir cemaat toplayabileceğimi de düşünebiliyorum. Çok daha da güzel olur. İnşallah nasip olur gelir. Evet, vitir namazı gece namazıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam, evet, oradan açıldı zaten mevzu.
Teravih namazlarını kılardı, evinde kılardı, bazen sekiz kılardı, bazen on bir kılardı. Ama neticede gece ibadetini de vitir ile beraber kapatırdı. Yani vitir namazı bir gece namazıdır. Uyur, uyurdu, uyanınca da kalkar teheccüd kılardı Peygamberimiz. Çünkü ona teheccüdün farz olduğu rivayet edilir. Ve minelleyli fetehecce bi nafileten lek. Sana nafile olmak, nafile fazladan demek, ilave demek, ek demek. Yani sana ve minelleyli fetehecce bihi nafileten lek. Yani sana nafile olsun diye gecede teheccüd etmen sana emredildi diyor Allah Celle Celaluhu. İsra suresinde Peygamberimize özeldi. Onun için Peygamberimiz gece kalkar ayrıyeten de teheccüd namazı kılardı. Bazen iki kılardı, bazen dört kılardı. Ama tabi zaman zaman kıraati tek başına kıldığı zaman çok uzun tutardı. Farzlarda belki kısardı. Hani arkamızda insanlar olur, belki daralır diye fazla uzatmazdı. Yani bir cuma namazında Cuma suresini eda ederdi. Ama Cuma suresiyle veya Münafıkun suresini okurdu. Gene en kısa okuduğu sureler bunlar yani. Öyle bizim gibi kısa surelerden kesip kesip de öyle o şekilde de değil. Ama tek başına kıldığı zaman Hazreti Muaz İbni Cebel Efendimiz diyor ki ben Peygamberimizin arkasında namaz kıldım. İki rekat namaz kıldı ama Bakara suresini okuduğunu, okudu, okuduğuna bir fiil şahit oldum. Ne demek Bakara suresi? İki buçuk cüz. Yani toplam yirmi, kırk, altmış sayfa, elli sayfalık bir yer okuduğuna şahit oldum. Zaman zaman böyle iki rekat namaz kılardı ama öyle de kılardı. Evet aziz kardeşler, vitir namazı bir gece namazıdır ve üç rekat olarak da kılınmış vacip bir namazdır diyelim. Böylece e, bu mevzuyu da geçelim. Vitir namazının delili nedir? Mezhepler arasında vitir namazı hakkında neden farklılıklar var? Herkes kendi mezhebini takip etsin, kendi mezhebinin yolunu tutsun. Değerli kardeşler, Hanefi, Hanefi, Şafii, Şafii, Maliki, Maliki. Biz biliyoruz ki vitir namazı nasıl biliyorsak biz öyle de devam edelim. Bu, bunu geçiştirelim çünkü çok uzun yazmışlar. Bu kafada karıştırır. Vitir namazının üçüncü rekatında eller niçin kaldırılıp tekrar bağlanıyor? Hikmeti nedir? Bazı kay-, kay-, kitap kaynaklarında çok sorular sorulur. İşte efendim rüküye giderken Efendimiz cehennemi görmüş, ellerini bırakmış, bunlar Karadavut'ta yazılı. Bunlar çok fazla itibar edilir şeyler değil. İbadetle ilgili olan konularda mantık aranmaz. Niye yatsı namazı dört rekat? Niye sünnet iki rekat? Evveli iki sual. Peygamber böyle yapmış. Allah böyle emretmiş. Bunun başka cevabı yok. Beğenmezsen başka.
İbadetlerde, taabbudi meselelerde akıl, mantık aranmaz kardeşim. Niye günlük beş vakit? İki vakit kılsak olmaz mı? Neden malımızın kırkta birini zekat olarak veriyoruz? Böyle tak, tak, takdim edilmiş. Onun için ta, taabbudi, ibadetle ilgili meselelerde mantık değil. Emir, orada it, itaat lazım. Sorgulamak değil. Vitir namazının üçüncü rekatında eller niçin kaldırılıp tekrar bağlanıyor? Sualinin cevabını ben de merak ediyorum. Karşımda bilgisayar var, aynen ondan okuyun. İbadet tevkifidir. Benim verdiğim cevabın aynısı. Yani Allah'ın emrettiği, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarif ettiği şekilde eda edilir. Vitir namazında kunuttan önce tekbir esnasında ellerin kaldırılması Hazreti Peygamber'den gelen bazı rivayetlere dayanmaktadır demiş. Burada noktayı da koymuş. Vitir namazında kunut duası okumayı unutan kimse namazını nasıl tamamlar? Evet, önemli bir mesele. Vitir namazında kunut duasını okumak vaciptir. Bu itibarla kunut duasının terk veya tehirinden dolayı sehiv, sehiv secdesi yapmak gerekir. Yani şimdi tekbir alıyorsunuz, Allahu Ekber dedikten sonra burada bir dua var. Bu Allahümme inna nestainuke, Allahümme iyyâke na'budu. Bu dualar değil. Kunutta dua etmek vacip. Vacip olan bu. Ama burada Rabbena atina duası da okunması mümkün. İnni vecehtu vecihe lillezî duasını okumak da mümkün. Rabbena innena semina munadiyen yunadil iman. Burada dua vacip olan budur. Ha bu kunut tekbirini alır. Eğer o duayı yapmadan rükûa giderse sehiv secdesi gerekir. Vitir namazını kılmakta olan bir kimse kunut duasını okumadan rükûa varırsa, dilerse kunut okumadan namazına devam eder. Sonunda sehiv secdesi yapar. Dilerse rükûdan sonra kunut duasını okur. Sonra da sehiv secdesi yapar. Rükûdan doğrulur. Kalkar, ellerini kaldırır. Rükû ile secde arasında orada da e, şey yapar. Kunut duasını yapar diyor. Kunut duasını bilmeyen kimse ne yapar? Bildiği duaları okur. Besmele çekmeden Fatiha-i Şerif'i okuyabilir. Farz namazla birlikte kılınan sünnet namazların dayanağı nedir? Kılmak gerekir mi? Evet aziz kardeşler, sünnet adı üstünde. Peygamberimizin yaptıklarıdır. Sünnet üç çeşit. Vaktimiz geldi mi?
Bir dakika var, bir dakika.
İki dakika konuşayım. Bir kere sünnet nedir? Önce bir defa üç çeşit sünnet var.
Şimdi biz sünnet deyince hitan sünneti anlıyoruz. O da bir sünnettir ama hani erkek çocukların sünnet edilmesi. Üç çeşit sünnet vardır muhterem kardeşler. Kur'an'ı açıklar. Müslüman, evet İslam'ı tanzim eder. Üç çeşit sünnet var. Peygamberimizin bir, kavli sünnet. Nedir kavli sünnet? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söyledikleri hadisler. İbadetlerle ilgili olsun, ahlak ile ilgili olsun, bazı yasakları var onlarla alakalı olsun. Kavli sünnettir bunlar. Şunları yapın, bunları yapmayın. Mesela birbirini sevmedikçe iman etmiş olama, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. Öyleyse aranızda sevgiyi kaynaştıracak bir şey söyleyeyim mi diye sormuş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Evet ya Resulallah. O da selamı yayın, selam verin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyin. Selam senin üzerine. İşte bunlar kavli sünnet. Bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı sünnetler var. Namazlardan önce kılınan sünnetler. Farzlardan önce kılın, sonra kılınan sünnetler değil mi? Bunlar da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir fiil yaptığı fiili sünnetleri var. Namazın içerisinde var, namazın dışında var. Sünnetler. Bir de takriri sünnet diye bir sünnet vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelir mesela sahabe-i kiram. Ya Resulallah ben böyle bir şey yaptım, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım, doğru yaptım dediği zaman onu ikrar ediyor. Onu da, bu da takriri sünnet olur. Namazlardaki sünnetler de hakeza takrir, fiili sünnete giriyor. Ha bunların bize hepsini şey yaptığınız zaman nafile başlığı altında zaten giriyor. Sünnetler nafile başlığı altında girer. Sabah namazının sünnetinden teravih namazına kadar sünnet olan namazların tamamı nafile başlığı altındadır. Ama tabi bunların kendi aralarında dereceleri var. Müekket olanları var, gayri müekket olanları var. Fakat kıyamet gününde dedik ya, ilk hesaba çekileceğimiz ibadetimiz namaz olacak. Allah Celle Celaluhu'ya bak. Bu hadis-i şerifleri aynen isterseniz okuyayım. Bir hadis-i şerifi ondan sonra bitireyim. Kıyamet gününde kulun ilk hesaba çekileceği şey farz namazdır. Şey farz namazdır. Tekrar okuyayım. Kıyamet gününde kulun ilk hesaba çekileceği şey farz namazdır. Eğer bu namazı tam olarak yerine getirmişse ne güzel. Aksi halde şöyle denilir. Bakın bakalım bunun nafile namazı var mı? Eğer nafile namazı varsa farzların eksiğiyle bu nafileler tamamlanır. Sonra diğer farzlar içinde aynı şeyler yapılır. Sünnetler farzların yerine ikame edilecek. Eksik olan namazlarımız da tamamlanacak. Bu müjdeyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize verdi. Biz de bunu size verdik elhamdülillah.
İnşallah farzlarda eksiğimiz kalırsa, kılamadığımız namazlar kalmış ise bu kılamadığımız namazları işte kıldığımız namazlardan önce ve sonra kıldığımız sünnetler bunları ikame edecek ve bizi inşallah Rabbimizin huzurunda temize çıkartacaktır diyelim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.